Evet, selam arkadaşlar. Bugün Clash Royale'de, <laughs> evet, yine Clash Royale çekiyorum. Dördüncü Clash Royale videomuz olacak. Hep Clash Royale çekiyorum. Ama bu sefer çok önemli bir şey için birincilik sandığını açacağız. Klan Savaşı'nda birinci olma sandığımız. Ve o sandıktan garanti bir efsanevi çıkıyor. Benim 7 efsanevim var. 8. umarım olur. Mega Şövalye falan çıksın istiyorum. Tomruk çıksın istiyorum. Yani böyle tüm efsanelerimi dizdiğim bir deste var. Ama bunu kullanmıyorum tabii ki. Bu destemi kullanıyorum. Bu kalsın. Bu deste yeni bir efsanemiz çıkarsa bu öfkenin yerine koyarız. Olmayan efsanevilerimizi şöyle göstereyim. Madenci yok, tomruk yok, mega şövalye yok, buz büyücüsü yok, lav tası yok. Burada da şöyle geliyoruz. Klanın birinci oldu. Savaş sandığı birincilik diye var. O zaman hiç yapmadan dur. Önce bir şurayı da şey yapalım. Aa, güzel şeyler gelmiş, teklifler. Talihte de prenses var. Yok, gerek yok. Destan sandık 10.000. Aa, altın sandık da var burada. Sandığımız varmış. İlk bu sandıktan başlayalım. Bundan da efsane çıkıyormuş. Evet. Bu arada bu efsanevilerden gece cadısı ve koç binicisi 10 seviye. Bu arada yani burada olan efsanevilerden biri çıksa da şey yapacağım. Bunları takasla kullanıp mega şövalye alacağım. O zaman hiç heyecan yapmadan açalım. Çok heyecanlandım. İlk defa açıyorum bu sandıktan. 1890 altın. 209 goblinler. 54 buz görme. 6 avcı ve kenar parlıyor. O zaman 3, 2, 1 bastım. Hadi güzel bir şey çıksın. Umarım güzel bir şey çıkar. Bizde olmayan bir şey çıkar. Koç binicisi ne ya? Koç binicisi ne? Neyse, ben bunu takasta kullanırım. Bizim klanımız 20 kupa almış. Alıştırma günleri 5. hafta başlamış. Evet, güzeldi. Bayağı bir iyiydi. Şunları da verelim hemen. Şu bağışlarımızı da yapalım. Öyle kapatacağım videoyu. Çok kısa da bir video olsun istemiyorum. Herkes yarısı istemiş. Takas. Ha, takas yapalım. Takas yaptık. O zaman buradan takasımızı da yapalım. Hemen. Takasa geliyorum. Tabii ki Mega Şövalye isteyeceğim. İşte. Koç binisini de verelim. Takas.
Hadi isteyen biri olursa onu da şey yaparız. Şuradan bu arada sandık anahtarı falan şey olacak. Yani yarın ya da bu akşam gece gibi bir farklı bir hesabımda, 5. arenada olan bir hesabımda dev sandık açılımı gelecek. Onu da bekleyebilirsiniz. Bay bay o zaman.